Nasıl veda etmek istersin? Bu inanılmaz on beş insanın veda ederken söyledikleri harika sözler vardır. Fransız moda tasarımcısı Coco Chanel bir patron gibi veda etti. O dedi ki, bu nasıl ölmek? Sigmund Freud, psikanalizin babası, hayata veda ederken kendi durumunu analiz edemedi. Onun son sözleri şu şekildeydi. Bu çok saçma, bu çok saçma. Ayrıca doktor destekli intiharı seçtiği unutulmamalıdır. O kanserden dolayı ölüyordu. Bu hastalığın nereden geldiğini bilmek istiyordu. Whitney Houston iki bin on iki yılı Şubat ayında öldü. O inanılmaz bir şarkıcı ve oyuncuydu. Onun son sözleri şu şekildeydi. Ben İsa'yı görmeye gideceğim. İsa'yı görmek istiyorum. John Wayne. Aktör John Wayne, geride nezaketi ve görgüsü ile tanınan hafızalarda bir kahraman olarak kaldı. O, onun başucundaki karısına döndü ve dedi ki, tabii ki kim olduğunu biliyorum. Sen benim kızımsın, seni çok seviyorum. Walt Disney. Walt Disney'in bir gizemi vardı. Akciğer kanserinden ölmekteydi. O bir kağıdın üzerine Kurt Russell yazdı. Hikaye Nisan iki bin yedide Jimmy Kimmel Show'un canlı yayınında Kurt'un kendisi tarafından doğrulandı. Charlie Chaplin. Charlie Chaplin son sözlerinde mükemmel bir şaka yaptı değil mi? Rahip dedi ki Tanrı ruhuna merhamet etsin. Hangisi diye cevap verdi. Neden olmasın? Her şeyden sonra ona aitsin. Bundan dolayı herkes gülmekten öldüğünü sandılar. Desi Arnaz. Küba asıllı Amerikalı aktör Desi Arnaz, karısı Lucille Ball ile bilinen bir T V dizisi üzerinde çalıştı. Seni seviyorum Lucy. Onun son sözleri Lucy hakkında olduğu için hiç kuşku yoktu. Ben de seni seviyorum tatlım. Sahnede iyi şanslar. Groucho Marx. İkonik komedyenin zatürreden öldüğü bilinir. Ama onun komik tarzını engellemedi. O ünlü olarak veda etti ve şöyle dedi. Yaşamak için bir yol yoktur. Chico Marx. Chico onun kardeşidir. Onun gibi komikti ve o karısına söyledi. Hatırla tatlım, sana söylediklerimi unutma. Benim tabutuma bir deste kağıt ve yanına golf sopası ile bir sarışın koy. Bob Hope, şarkıcı, komedyen, aktör. Ölüm döşeğinde karısı ona sormuş. Nereye gömülmek istersin? yüz yaşındaki umutla demiş. James Stewart. Sevgiyle anılan Jimmy Stewart kırk dört yıl evli kaldığı için şunu söyledi. Şimdi Gloria ile beraber olmak için gidiyorum. Onun karısı olağanüstüydü. Ondan üç yıl önce ölmüştü.
Heavy D. Rapçi Heavy D'nin ünlü tweet'i ilham almak diye yazdı. Ardından önce kendinden geçti ve daha sonra öldü. Errol Flynn cesur bir aktördü, eğlenceli biriydi ve son sözleri oldukça ilginçti. Ben çok eğlenceli bir cehennem yaşadım ve ben her dakika memnun kaldım. Ethel Barrymore. Bu bilinen aktrisin son sözleri şu şekildeydi. Herkes mutlu mu? Herkesin mutlu olmasını istiyorum. Mutlu olduğumu biliyorum. Elvis Presley. Elvis evi terk etti ama o meşhur olmadan önce tuvalette öleceğini söyledi ve şöyle dedi. Tuvalette okuyacağım. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.